Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle Zorlarketh'in yeni bir bölümünü çekeceğim. Ama artık arkadaşlar ben bunun haftada sadece bir partını atmayı planlıyorum. Çünkü ben en son birinci partını attığımda izlediğiniz çok güzel. Ama ikinci partını izlemiyorsunuz. Neden? Ama eğer yine güzel bir izlenme gelirse dördüncü partına gelebilir. Arkadaşlar benim aklıma şey geldi. Şurayı da İngilizce çevirip tekrardan Türkçe çevirmek. Ve arkadaşlar bakın ben ne buldum. Parıldayan şeyi aldım. Ve ben şunu da bir Türkçe'ye çevireceğim. Normalde burada bir şey diyor. Mesela genel olarak tüm dünya ve zevkleri falan donduracakları dondurma verir diyor. Manyak bir yazı yazıyor orada. Hemen çevireyim geleyim ben. Arkadaşlar Serenok dondurmayı genel olarak diğer tüm yiyeceklere veya dünya ve zevklere tercih ediyor. Yani burada vermiyor yani. İkram falan etmiyor. Bunlara kıyasla ben bunu tercih ederim diyormuş. İlk başta yiyecekleri ikram ediyor falan dedim. Acaba Serenok'un kötü amacından falan mı bahsediyor? Onunla alakalı bir şey değilmiş arkadaşlar. Ama ben şuna takıldım. Parıldayan her şey altındır. Yani bence bir olayı var. Ha bir de benim aklıma şey geldi arkadaşlar. Hani piramit şeyi var ya. Bir tane piramit gifti. Arkadaşlar piramit nerede olur? Mısır'da olur. Yani Mısır'da ne var? Bol bol olarak kum. Kum nerede? Şu anda. Burada. Değil mi? Arkadaşlar o piramitle kesinlikle bizim bir olayın bir alakası var yani. Abicim bak yani işin demek istediğim işin ucu kumla yine şeye denk geliyor yani. Kumla piramite yine denk geliyor. Anladınız mı? Kedilere de şey denk geliyor. Bak, kedilerin de bir olayı var, tamam mı abicim? Orası kesin. Bakın bu gizemi nasıl çözeceğiz ya? Abicim adam bir gizem yapmış. Ağzımızı ediyor yemin ederim ya. Ne yapsak ne yapsak? Arkadaşlar biz en iyisi kuytu köşeye bakalım ya. Bakın neyse çok pis şurada bir şey varmış. İnşallah neyse şey. Bak şuranın altını rahat görsem. Bak şuraya fener tutabilseydim rahat görürdüm. Hatta ya da boş ver ya. Burada bir şey yok, temiz.
O ne lan? Ha, ağaç bir şey yok. Bu oyunda akşam akşam hiçbir şey görünmüyor ki. Ben de hastayım arkadaşlar. Bir gözüm kararıyor bazen, pardon. O ne oğlum? Bazen gözüm kararırsa böyle karıncalanırsa bir şey oldu sanarım ha. O söyleyeyim, aha bir şey oldu dersem çok aldırış etmeyin. Oğlum bu araba ne hızla satayım Lamborghini. Bir şey söyleyeceğim, oyunda Lamborghini kısar çok güzel olmaz mı? Sırf ulaşım amaçlı böyle. Bak şurada bir tane şey bahçesi vardı. Orada belki bir tane bir şey bulabiliriz. Bakın burada sakura ağaçları daha çok yetişiyor. Bak şansı bu sefer çok yetişmemiş de burası genelde sakurayla dolu. Ulan ben daha şuraya gideceğiz sanıyorum ya. Sabah olsa, sabah olsa olmuyor ki. Reis. Fener de adam akıllı tutmuyor. Abicim ben rafineri evdeki gizemleri çözerken bu kadar zorlanmadım. Orada gizem çözdüm denmez de. Bir tane taşı, bir tane kum taşını, bir tane de oksit demiri koydum bir tane şeye. Bir tane gözün içine arkadaşlar. Sonra bana bir tane kazma verdi böyle. Tamam mı? Sonra o kazmayla gittim, orada bir tane bulut taşları var. Ana o kazılıyor. Onu bir sattım. Üf. Neyse boş verin. Hiçbir şey bulamıyorum abi. Hiçbir şey bulamıyorum. Yeter artık, yeter. Oğlum bu nasıl bir gizem? Bizim o piramidi kesinlikle tahsil etmemiz lazım. Derken yani bir yerden bulmamız lazım. Ya öyle ya böyle. Dur hatırlamıyorum, bakayım benim dükkanımda var mı? Vallahi hiç hatırlamıyorum ha. Hiç ne zaman girdim en son. Belki vardır, hatırlamıyorum. Yani Ebu Bekir'den borcu tahsil ettim mi? Hissemi aldım mı? Burada yok vallahi, ben zaten en son satış yaptıydım, mal kalmadıydı. Bakayım burada, oğlum burada zaten hiç olur mu? Burası Hello bölgesi. Burada Hello bölgesi. Değil. Öyle mi? Arkadaşlar ben ne konuştuğumu da bilmiyorum ya.
Ay. Bir saniye su içeyim. Ay. Tamam geldim. Lan hadi be gece. Hadi be kardeşim. Geç artık. Bakın ben buraların duvarlarından çok pis bir şeyler bekliyorum ha. Oğlum o ne? Far açık değil mi? Oğlum sabah olsa ben sabah olunca geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar tamam sabah oldu. Bizim işler açıldı. Hadi bakayım. Mesai saati geldi. Anam. Ya haydi verileceğin yere senin de. Yani araç gibi. Dur ha. Düzelir o şimdi. Böyle az devrilirse arkadaşlar düzelebiliyor da. Bir saniye. Arkadaşlar geldim yine. Oğlum yine devrilme ha burada. Az önce spamladım geldim. Çünkü arkadaşlar düz dönmedi. Tamam şimdi benim gözler cıvıldanmadan rahat bakabilirim. Dur lan niye hep buraya bakıyoruz? Şu duvarlarda baktık değil mi? Unutmuşum baktığımızı. Bileydim yola geceden çıkardım. Yolda araç devrilirdi. Ben zaten düzeltene kadar, ya pardon düzeltemeyeceğimi anlayana kadar sabah olurdu. Bak şimdi olacak. Gördün mü? Gördük mü günümüzü? Ortam temiz duruyor. Buz zaten. Tarlalarla buraya çok şaşmıştık. Şöyle kesin yerde patlatılıyordur. Patlattık patladı. Sonra etrafta gezeliyorduk. Tamam mı? Baktık orada bir parça çıktık çıktık çıktık. Buz onu bulduk. Tamam mı? Sonra baktık delik orada ato dedik. Bir bekliyoruz. Şimdi ben atlamıştım oraya. Orada böyle öbür fırlamıyordu eskiden. Tamam mı? Yani aynı dışına çık. Orada kan içinde kalıyordunuz. Yani ben o bekliyorum şeyleri olduğunda ben diyordum, böyle aşağı atıyordum. O da indi, arabayı da aşağıya bıraktık böyle. Şey <coughs> basıyorduk. Adnan sırf video. Bugün sadece parlayan her şey altındır lafını bulduk. Altınla alakalı ne var? <gasps> Altın tuvalet var oğlum. Agalar biz altın tuvaleti ödünç verebilecek olan varsa yazsın, açılmış paket olarak. O zaman bir daha bakmayı unutmayın.